Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Abi, abi, abi. Efendim Abdullah. Paket al abi. Abdullah nasıl paket alayım? Abi. Abdullah sen yine nereden çıktın Abdullah? Paket almak istemiyorum ben. Tamam Abdullah. Yine senin dediğini yapacağım ve hesabıma güzel bir paket alacağım. Hatta iki tane paket alacağım. Dostlar Abdullah'ı kırmayalım. Biraz daha hesabımız ezik kaldı. Siz de farkındasınız zaten. Sürekli bana yorumlarda söylüyorsunuz. Abi işte intikal tek seferde gönderdiğin asker sayısı az. Askeri gücün az. Şunun az, bunun az. Ezik misin sen abi diyorsunuz. Bakalım abi. Tüm bu tepkilere dayanamadım ve ben de farklı bir pakete geçmeye karar verdim. Şöyle oyunumuza geçelim. Bugünkü videomuzun konusu ne? Bugünkü videomuzun konusu Çarkıfelek kahramanları. Ben bununla ilgili video çektim sanıyordum. O yüzden pek üstüne olmamıştım. Sonra geçen gün aklıma geldi. Kanala girdim bir baktım. Bununla ilgili video çekmemişim. Çarkıfelek kahramanları oldukça önemli. Neden derseniz hangi gen kahramanda hangisini basacağım gibi bir strateji oluşturmanız gerekiyor. İşte mızrakçıyı Çarkıfelek'ten bassam piyadeyi işte şu etkinlikten alırım veya nişancıyı da buradan alırım gibi daha genler gelmeden, atıyorum gen 4'ler gen 5'ler gelmeden bunun planını yapmanız gerekiyor. Ona göre de hazırlanmanız gerekiyor. İşte etkinlikse etkinliğe ne istiyor mesela, onlara göre geriden hazırlık yapmanız gerekiyor. Bu yüzden Çarkıfelek kahramanları çok önemli. Dilerseniz önce paketlerimizi alalım. Sonra da Çarkıfelek kahramanlarına geçelim. Ben dediğim gibi bir hayalim var. Fırını 5 yapmak, ateş kristali 5 yapmak, şef donanımlarını da sarı yapmak. Bu yüzden aklımda iki tane paket var. Birincisi haftalık avantaj paketi. Bu oldukça güzel bir paket. Şuradan 25 tane geliyor. Şunları da alabiliyorsunuz her gün bir hafta boyunca. Sadece 200 lira. Bir de aylık bilgi kartı var. 55 tane buradan geliyor. Bir tane de buradan geliyor. Bir de bunu alacağım. Bu aylık olarak şuradaki görevleri yaptıkça şunları da çekebiliyorsunuz dostlar. Bu ikisini bir alalım bakalım. Haftalık olarak da almaya devam edeceğim. İşte şu var. Bu da güzel ama şunu çekeyim dedim. Sonra da vazgeçtim abi. Şu aylık daha avantajlıya geliyor. Öncelikle ne yapıyoruz dostlar? Her zaman olduğu gibi direkt oyundan satın almak yerine daha uygun fiyata dijipin.com'a giriyoruz. Bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp Dijipin linkimiz var. Dijipin'e kaydoluyorsunuz. Eğer paket satın almak istiyorsanız ki buradan almanızı tavsiye ederim. %10'luk indirim oluyor. Yani her paketi %10 daha indirimli alabilirsiniz. Ben burada ne alacağım abi? Şöyle bir bakalım. Tekrardan paketlerime giriyorum. 200 lira bu. 200 de bu. 400 liralık bir paket alacağım. Bir tane de şey alayım. Giriş yap kazan alacağım. 40 lira. Bunu da ya 40 liralık bir paket ama bayağı güzel ya. Tılsımlar var, ateş kristalleri var, hızlandırmalar var. İşte genel epik kahraman parçası var. Ondan sonra işte donanım parçaları var. Şurada cila var falandır filandır. Toplamda bana 440 lira 450 liralık bir paket lazım. Ben bunu Dijipin'den daha uygun fiyata okutacağım dostlar. Hemen şöyle Dijipin'e girelim. 450 liralık paket diyelim. Aslında şu kurtarır gibi. Mesela 400 liralık paket kurtaracak mı? 700 liralık var. Şu işimi görür de. Biraz daha artar, onu da başka bir gün paket alır abi. 1999 liralık Brawl Stars'ımızı şöyle tıklayalım abi. %10'luk indirim. Eğer ki kullanmadıysanız Mart sonuna kadar Mehmet Arı, M harfi büyük, Mehmet, gerek kalanlar küçük. Birleşik şekilde Arı da hepsi de büyük. Onu kupon kısmına yazarsanız tek seferlik Mart sonuna kadar %4'te orada indirim oluyor. Toplamda %14'lük indirimle satın alabilirsiniz. Ben de o şekilde yaptım daha önce. Başka kullanamıyorum dostlar. Şimdi bunu alıyoruz. Önce ne yapıyoruz abi? Hesabımıza giriyoruz. Hemen şuradan kullanıcı Kimlik numaramı çekeyim abi. Sepete ekle diyorum abi. Buraya kullanıcı kimliğimi giriyorum. Ayrıca dostlar yine Dijipin üzerinde çekilişimiz var. Şu anda çekilişimiz aktif olarak devam ediyor. Pazar günü saat gece 23'te sonuçlanacak. Hala katılmadıysanız siteye hemen kaydolup benim referans linkimden kaydolup benim profilime girdiğinizde şöyle çekilişlerim kısmından çekilişler kısmına girince zaten direkt gözüküyor ha Mehmet Arı detaylar. Şu 10 kişiye 200 lira değerinde Dijipin bakiyesi vereceğiz. Buna da isterseniz Whiteout Survival'a paket alırsınız. 236 kişi katılmış şu anda. İsterseniz PUBG'ye harcayabilirsiniz. Valorant'a harcayabilirsiniz. O size kalmış dostlar. Hemen çekilişe de katılın bence. Sepete ekle abi sepete. Zaten sepette varmış lan. Sepet. Bir tanesini atalım. İki tane oldu. Toplamda 80 liralık indirimim var şu anda. Şu pakette. Alışverişi tamamla diyorum abi. Alışverişi tamamlamak bizim işimiz biliyorsunuz. Tamamdır. Siparişimiz alındı. O şimdi biraz da şuraya düşecek. Sonra da hemen çarkıfelek kahramanlarına geçelim. Her çarkıfelek kahramanı yani genlerin değişmesi 90 gün falan sürüyor. 80-90 gün arası sürüyor. Yani burada dikkat etmeniz gereken husus tüm çarkıfelek kahramanlarını alacaksanız ki Flint'ten sonrasını alın derim ben. Elmas biriktirmeniz gerekiyor. Yani 90 gün elmas biriktirip o geni gelen geni alırsınız. Sonra bir 90 gün daha biriktirip diğer geni de alırsınız. Böylelikle çarkıfelek kahramanlarının hepsini de tamamlamış olursunuz dostlar. Şöyle bakalım abi. Tamam, paketlerimiz geldi. 1999 Frost Stars topla diyoruz abi. Tamam, şimdi geçelim paketlerimize. Haftalık avantaj. Haftalık avantaj kartında ilk seçecekseniz burada işte ateş kristali de seçebilirsiniz veya esans taş da seçebilirsiniz. Ben burada donanımı seçiyorum genelde. Şu parşömenleri seçiyorum. Direkt buradan onayla diyorum abi. 499 Ayaz yıldızına alınsın diyor. Alınsın reis diyoruz biz de kendimiz. 25 tane buradan geldi. Şunlardan da geliyor. Günlük olarak da şunları toplayabiliyoruz dostlar bak. Şu şekilde bayağı güzel bir paket bu. Eğer ki şef donanımı basacaksanız bu paketi kesinlikle alın. Aylık bilgi kartına geldim. Bir tane de buna çaktım abi. 55. Şimdi şunları da bize toplayalım. Tamam. 90 tane de buradan geldi. Bir de neydi? Giriş yap kazan. Bir tane de buna çaktım abi. Stokta 1000 tane varmış. Al abi şunlarımızı. Tümünü topla diye desek daha iyi olur da neyse. Yarın ve önceki sonraki gün pazar günü de girersem şu ikisini daha alacağım. Otomatikman açılacak bunlar. Şurada bir bankamız var. Bankayı hemen düzeltelim. Sonra da Çarkıfelek kahramanlarına geçelim. Şimdi dostlar şöyle açtım. Gen 1'i kesinlikle tavsiye etmiyorum. Gen 1'in kahramanı zaten şey. Nerede o arkadaş? Zinman diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir yıl geçti aradan. Bunu kesinlikle basmayın veya parayla satın almayın. Ben hiç almadım. Mesela daha kapalı duruyor. Bunun özelliği inşaat hızını arttırıyor. Yani gerek var mı? Bir SSR için kesinlikle gerek yok. SSR için gerek yok. Bu SR olması gerekirdi. Olmadı. Sonrasında Gen 2'ye geçiyoruz dostlar. Flint. Bana birçok soru geliyor. Canlı yayınlarımız olsun, yorumlarda olsun. Abi Flint'i basalım mı? Çarkıfelek'te geldi gibisinden.
Bunu aslında sizin karar vermeniz gerekiyor. Oyuna ne kadar aktif giriyorsunuz? Ne kadar elmas biriktirebiliyorsunuz? Elması biriktirebiliyor musunuz yani? Tutabiliyor musunuz elinizde? Veya elması atıyorum hızlandırmaya mı harcıyorsunuz? VIP'e mi harcıyorsunuz? Elmas tutacaksanız VIP'i bas, Flint'i basın. Çünkü her seviyenin güçlü kahramanı var. Atıyorum genişler gelmeden en güçlü kahraman bu mesela. Siz de oyuna yeni başladıysanız veya eyaletiniz yeni ise direkt basarsınız, güçlü bir kahramanınız olur. Genişler gelir, sonrasında genişleri basarsınız. Ha diyorsanız ki ben elmas biriktiremiyorum, Çarkıfelek gelince de basamayacağım, yarım kalacak. O zaman bunu basmayın. Elmaslarınızı daha sonraki seviyeye atıyorum şeye bekletin. Gen 4'lere bekletin. Dostlar, Gen 2'nin Çarkıfelek kahramanı bu. Gen 3'ün Çarkıfelek kahramanına gelelim. Mia. Mia güzel bir kahraman. Tavsiye ederim. Yine dediğim gibi eğer elmasınız azsa Gen 5'i bekletin. Ha ben 90 günde elmas biriktiririm abi. Her Çarkıfelek kahramanını alıp basmak istiyorum derseniz ki bunu tavsiye ederim. Çünkü Çarkıfelek tarafındaki kahramanları bu şekilde basabilirsiniz. Sağlam sağlam kahramanlarınız olur en azından. Gen 3'te Mia'yı basabilirsiniz. Gen 4'te Line. Line özellikle arenada çok güzel. Keza şeyde de savaşlarda da kullanabilirsiniz. Line de güzel bir karakter. Line'da basın. Biriktirirseniz dostlar. Gen 4 dedik. Gen 5 medar iftarımız. Gözümüzün bebeği, gözümüzün nuru. <laughs> Hector'umuz. Hector'u kesinlikle basın. Neden derseniz Hector yani abi. Adı üstünde. <laughs> Arenada güzel. Savaşta güzel. Ayıda güzel. Yani piyade olarak bunu kullanabilirsiniz dostlar. En az 4'e kadar basın. 4'e bastığınızda yetenekleri açılıyor. Yani şu yetenekler 4'te açılıyor. 5 diyor ya, seviye 5 diyor ya. Yıldız sayınız 4 olursa bu seviye 5'ler açılıyor. Sonrasında biriktirebilirseniz ben 4'e kadar bastım. 5'leri de basarsınız. Yoksa bekletirsiniz. Gen 6'nın şeyine geçelim. Şu an videonun bende gözüktüğü 12. dakikasındayız. Buraya kadar kesintisiz bir şekilde izleyenler varsa abi ben izledim, sonuna kadar da izlerim, sonuna kadar seninleyim abi diye yorumlara yazarsanız çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bu Whiteout Survivor veya daha farklı mobil oyunlarda birçok video çekiyorum. Oyunlar öneriyorum. Beraberce bu maceramıza ilerleriz. Şu anki abone sayımız 4000'i geçti dostlar. 4030, 4035'te ilerliyoruz. 5000'de 5000 liralık çekiliş yapacağım. Onun sözünü verdim çünkü hedefimiz 5000. Şöyle. Şimdi abi Gen 6'ya geldik. Gen 6'nın Çarkıfelek kahramanı şu Rene diyor. Palyaço kılıklı kız var ya. Oldukça güzel bir karakter. Özellikle ben ilk bunlar çıktığında baktığımda tam şey yapamadım ama yani tam kavrayamamıştım özelliklerini. Geçen gün Burak Hoca falan canlı yayında yine baktık. Oldukça güzel saldırı şeysi, karakteri. Yine Çarkıfelek'ten de gelmesi ekstra bir avantaj oldu. Direkt bunu basarsınız dostlar. Gen altların Çarkıfelek kahramanı da bu. Rene. Zaten hangi kahramanın Çarkıfelek'ten geldiğini görmek için şuradan art butonuna bastığınızda şurada Çarkıfelek diye çıkıyor. Bu niye çıkmadı abi? Ha, aktif Çarkıfelek etkinliği olmadığı için o yüzden çıkmıyor. Tamam. Blitz mlitz neden? Hareketleri oğlum. Bunlar birkaç güne bize gelecek. Bu üçü. Şu, şu. Tam 365 bu değil. Bir de bu. Gen 7'ler. En son çıkan kahramanlardan Gen 7'ler geldi. Burada eyalet, ilk eyaletleri de var. Gen 7'lerin Çarkıfelek kahramanı da bu arkadaş. Bradley. Molly'nin biraz gelişmişi yani bayağı gelişmişi. Zaten bu Gen 7'leri genelde şeye kullanırlar. İlk kahramanlardaki güçlü olanlara. Patrick, Jesse, Molly. Onlara alternatif olarak kullandılar. Bayağı güçlüler yani bunlar. Çarkıfelek'ten de bunu basabilirsiniz. Hector varken Güven varken gerek var mıdır? Güven bayağı sağlam bir karakter çünkü. Olabilir ya. Her Çarkıfelek'te dediğim gibi her kahramanı almaya bakın siz. Elmaslarınızı sadece Çarkıfelek için biriktirin. VIP'e falan harcamayın. VIP'e sadece şey aylık VIP alıyoruz ya 10.000 elmasa. Onu alıp geriye kalanları full bunlara basın abi. Çarkıfelek kahramanlarımız da böyleydi dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Az satın almalı, kahramanlı, zartlı, zurtlu güzel bir video olduğuna inanıyorum ben. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolara daha fazla gelsin abi dersiniz. Aklımda bir video daha var. Yeni başlayanlar için 5-6 tane triggerlı bilgi diye güzel bilgiler, ipuçları vereceğim bilgi. Birkaç tane ipucu var. Onları bir araya topluyorum şu anda. Böyle bir liste çıkartıp öyle bir video daha çekeceğim. Silah arkadaşlar etkinliği vardı. Benim genelde vazgeçilmez bir video serim vardı. İttifaka aldığım serisi ama şu an biraz güç kazanmak istiyorum. En azından 200 milyona kadar aşırı bir güç basıp 200 milyon yapacağım abi. Çok herkes eleştirmeye başladı hesabı. Ha bir yönde haklılar mı? Haklılar. Fazla oyuna girebiliyor muyum? Giremiyorum. Fazla para yatırdım mı? Yatırmadım. Ama bakacağız işte. Toparlamaya çalışacağız dostlar. 16 dakika olmuş. Ben bunu editlemeyle bir 10-12 dakikaya düşürürüm dostlar. Dediğim gibi Whiteout Survival'la ilgili veya herhangi bu tarz mobil oyunlarla ilgili daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video altına yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Çekilişimiz var. Dediğim gibi bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten Dijipin'e girip kaydolup çekilişlere katılabilirsiniz. Pazar günü saat 23'te siz de kazanabilirsiniz dostlar. Çekilişlerimiz zaten sürekli oluyor. Öyle yani. <laughs> Görüşürüz.
Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalındaki tüm videoları izleyenlerin %80'i abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de 2 saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. mehmetimutluet.com.